Arkadaşlar merhaba, yeni bir oyunla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte bugün Police Simulator oyununu oynayacağız. Evet, görevimize çıkalım hadi. Ablacım selamünaleyküm. Oyunu yeni yükledim. Bakalım deneyeceğiz. Oyun nasıl, nasıl gidecek, nasıl bulacaksınız? Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Beraber akıcı bir oyunda oynayalım.
We've had a lot of calls complaining about parking over the past few days.
Geçtiğimiz birkaç günde araç park etme sorunuyla birçok çağrı aldık.
Could you keep your eyes open?
Bu konuyu biraz değerlendirebilir misin?
Hey, officer.
Copy that.
Tabii ki değerlendiririz. Demeye kalmadı. Şu ablamız bir sıkıntıları var. Hops. Ablacım merhaba. Senin sıkıntın ne? Bölgeyi boşalt.
Going to ask you to change sidewalks.
I see no valid reason to ask me to change to the other sidewalk.
Yanlış yerde geziyorsun ablacım. Bura polis merkezi. Neyse, bizim arabaya ne olmuş lan? Aa, neyse biz de şunu alalım. Şöyle ışıklarımızı, neyse ışıkları sonra yakarız. Evet, var mı bir şey? Devremize çıkalım. Mahalle sokaklarında var mı yanlış yapan, bilmediğimiz suçlar işleyen arkadaşlarımız? İhbarımız, tesisimizi açtık. Hız denetimi 0 mil diyor. Yürü. Şuradan bir gidelim. Abi ne kadar suç oranı az. Yok mu kardeşim bir çatışma, serüven? Neyse şu ışıklarımızı da açalım devriyemizde. Amerikana pol. Anam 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 anam. Of. Şu araç dönüş sinyali vermedi. Hangi araç? Aracı bir de ben görsem. Abi yok. Yok, bulamadım arabayı. Abi nerede bu araç? Allah ya Rabbim ya. Kardeşim, bu araçlar sadece size mi görünüyor? Uf, sıyırdı geçti, gördünüz mü? Bakalım şu arabaya. Silah ruhsatı yok. Ruhsat durumu geçersiz. Sigorta geçersiz. Ha bak. Ha gördüm seni. Hemen durduralım. Lan yürü lan. Araba gidiyor oğlum. Evet. Arabada duman çıkıyor. İnceleyelim bakalım. Silahımız da elimizde. Elimizde. Dönüş sinyali vermedin ablacığım.
I stopped you for failing to use your turn signal as required.
Kurallara göre dönüş sinyali vermediğiniz için sizi durdurdum diyor.
Sorry, officer.
Hayır, verdikten sonra sorry mi diyorsun kardeş? İhlal bildirim. Yazalım cezamızı.
Fine you for failure to use a turn signal. It will cost you between $60 and $150.
Of, 60 dolar ile 150 dolar arası.
Really? That's so much money.
Yapacak bir şey yok. Şahsın sesi çok sinirli geliyor. Kimlik ve sigorta.
Show me your driver's license and, if available, proof.
Insurance, please.
Ver bakalım kimliğini, sigortanı.
Yes, officer. There you go.
Taksici organ bağışçısıymış. Silah ruhsatı da var. Vay ablamızın. Neyse ya, hadi git.
All right, you're free to go. Enjoy your day.
Biraz sesini yükselttin ama şey demiyorum. Git hadi. Terbiyesiz. Devletin memuruna ses mi yükseltir diyeceğim de araba gitmiyor. Arabamızı yakalım. Pardon, pardon. Oo. Gel bakalım. Kırmızı ışıkta geçtin. Gördüm seni. Bak.
I stopped you for blowing through a red light.
Car behind me also went through the lights, so they must have still been green.
Aha, kaza oldu. Dur. Kırmızı ışık. Yaz cezanı.
Here's a traffic light violation ticket. That will be between $120 and $250.
Oh. Cezayı yedin.
You're ruining my day.
Geçmeyecektin kardeşim. Güle güle hadi.
Everything's fine. You're good to go. Bye.
Geçmese. Oo. Ne olmuş lan burada? Of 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 of. Dur lan. Şuna bir ambulans çağırak. Ambulans çağır.
I have an injured person requesting an ambulance.
Acil ambulans olay yerinde. Merkez. Ablamız yaralı. Bunu konuşacak halim mi var? Şuna bir soralım ne oldu? Kimlik ve sigortanı ver bakalım.
I'd like to see your ID and car insurance, please.
Here you go, officer.
Adamı ezdiniz lan. Polisinize bakalım. Evet. Polise geçerli hala.
Okay, let me see what I can do. Can you hear me?
2024'e kadarmış.
It's good. I think I'm fine.
Geri verelim.
Okay, good. Can you walk on your own and come with me to the ambulance for further examination?
All right, I'm just collecting a sample to check if you had any alcohol while driving.
Gel bakalım. Üfle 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 üfle.
Yes. Can you stand up? I'll come with you.
Ver dur bakalım. Uyuşturucu testi de yapalım.
I'm just collecting a sample to see if you used any drugs while driving.
Ver bakalım. Anlat bakalım ablacığım. Ne gördün?
I was driving normally.
He. Evet.
We're done. You can leave now. Have a good day.
Evet. Sen git. Abla ne oldu? Ablayı götürmüşse. Aa, orada da var.
Well, I have some pain, but I think I was lucky. Okay, great. We need to get you to the ambulance anyway for further examination. Can you walk on your own?
Yazık lan. Gel buraya kardeş.
<clears throat> Yes, I can do that. I'll go to the ambulance.
Aa, abi kalkıyor. Abi zor yürüyor ya. Evet ablacığım. Senin bir alkol testine bir bakalım.
All right, let me just check to see if you're under the influence of alcohol.
Üfle bakalım. Ablada alkol çıkmadı. Uyuşturucu testine bakalım.
I just need to take a sample to determine if you're under the influence of any illicit substances.
İyi bir şey yok. Kimlik ve sigortanı ver bakalım.
Show me your driver's license and, if available, proof of insurance, please.
Vereceksin tabi lan. Evet, silah ruhsatı yok. Geçerli 2023 diyor. Abi sene var. Sigortana bakalım. Geçerli. Güzel. Araç tipi kamyon. Al bakalım. Lan ne şoktası adamlar yaralı yatıyor. İyi lan. Bak beni delirtme. Yürü git.
Here, you're free to go. Stay safe and have a great day.
Bir de çene yapıyor bana.
I have a vehicle here for towing.
Çekici çağıralım.
Can you send a tow truck to my current location?
Dur bakalım.
Sure, it'll be with you shortly.
Oğlum biz trafik polisi mi? Ne olduğumuz da belli. Onun arkada bir şey yok. Şunu da arkaya çekelim. Yanında var mı bir şey? Tamam. Yanında da varmış. Tamam. O önden dumanlar da çıkıyor. Birine de ha adama vurduydu. Abiye vurduydu bu. Aslanım benim. Benlik bir durum kalmadı herhalde. Ben gidiyorum. Evet. Buradan ben bir şöyle sıyrılsam. Abi. Şöyle aç. Of. Abla yani. Olacak iş mi şimdi? Daha yeni bitirdik olayı ya. Gel buraya. Sana bir alkol testi.
Okay, let's just check if you're under.
Oo. Metamfetamin çıktı. Gel buraya. Sen Jortingen abla. Abla. Şunu soralım.
Show me your ID and proof of insurance if available, please.
Abla uyuşturucu almış.
Here you go.
Abla sen gittin. Ehliyet normal. Aha vardiyamız bitti.
Officer.
2022 diyor. Al. Sen gittin. Uyuşturucu. Dön arkana bakayım.
Please cooperate.
Ters kelepçe. Buraya bir bayan ekip alayım.
Please, no!
Evet. Nerede?
To
Bayan memur gelsin. Hemen arabanı da çektirelim. Güle güle bakalım.
my current location.
Ops. Abi ne oluyor?
A wrecker has already been dispatched to your location.
Geldi. Ben şuradan kaçayım. Vardiyam bitti benim. Benim vardiya bitti. Ben kaçar gençler. Of of of. Yerler kayıyor. Bakalım şöyle bir sirenlerimi açayım. Benim mesaim bitti kanka. Şuraya arabamı park edeyim. Hop. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün mesaimizi bitirdik beraber. Eğer sevdiyseniz, daha fazla içerik istiyorsanız yorumlarda bana söyleyin. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.